Hayatım, eline sağlık hadi ben gideyim artık. Mehmeteli, dur bir hemen gitme. Seninle konuşacağım çok önemli bir konu var. Hayatım acelesi yoksa ben çıkayım mı? Geç kaldım hastalarım bekliyorlar. Vallahi çok acelesi var Mehmeteli. Çok önemli çünkü benim bu konuyu hemen bugün halletmem lazım. Vallahi bekleyecek şu kadar sabrım kalmadı. Asla hayırdır ya korkutma beni. Kork bence Mehmet Ali. Çünkü birazdan sana söyleyeceğim cümleler bence dünyanın en önemli cümleleri. Ve ben bunları söyleyebilmek için günlerdir çalışıyorum. Günlerdir mi çalışıyorsun? Neye çalışıyorsun bu kadar hayatım? Tusa mı hazırlanıyorsun yoksa? ben hiç gülmüyorum şu anda Mehmet Ali. Çok ciddi bir konu bu. Aslı. Ne diyeceksin ya? Ha? Vallahi titremeye başladım yani. Abla, ben bu Hulusi denen adamı hiç sevmedim. Nereden çıktı bu adam? Damlacığım, bilmiyorum. Neden sürekli burada? Damla, şu an benim o kadar büyük problemlerim var ki... ...o Hulusi denen adamla uğraşamayacağım. Bak, lütfen sessiz ol, önemli bir görüşme yapacağım ablacığım. Bence bu adam kesin bir işler çeviriyor. Kesin. Minik acil dedin. Ne oldu? Ben demedim. Şeyh Muz abi dedi. Çocuklar, Şeyh Muz abi diyor ki bu arkadaşın ismi artık Hulusi değilmiş. Rahmetli Hulusi'ymiş. <laughs> Bak rahmetli Hulusi, adam ne yiyor? Ne yiyor? Senin helvanı yiyor Hulusi. Ya rahmetli mi? Şaka yapmasın Şeyh Muz abi ya. Allah geçinden versin minikçiğim. Erkeninden versin diyor Şeyh Muz abi. <laughs> Sen yaşamaya hak etmiyormuşsun. Farkında değilmişsin ama bunlar son nefes alışverişlerinmiş. şey Muz abi öyle konuşmasın ya. Şeytan doldurur minikim. Ver istersen ben konuşayım Şeyh Muz abiyi. abi. Abi rahmetli ölü senle konuşacakmış. Müsait değilmiş. Şeyh Muz abi diyor ki gevezelik yapmasın. Onu çok uzun süre bekledim artık sabrı kalmamış. Anahtar nerede Hulusi? Ben de değil ama yerini biliyorum. Biliyorum yerini. Allah Allah. Nerede bu adam ya? Hangi adam? Kimi arıyorsun Kerami? Hulusi. Bugün uğrayacaktı. Hiç böyle yapmazdı ya. <laughs> Ayol hırsız adamın sözüne güven olur mu Kerami? Ha? Ah ah kaç kere sana bin kere dedim ki o adam bir daha bu eve adım atmayacak dedim değil mi? Sen hala uğrayacaktı diyorsun bana. Kapa o telefonu kapa. Arife değişti artık. Eskisi gibi değil o. Bana bak yaşlılığına veriyorum ve tekrar ediyorum. Hırsız adamın sözüne güvenilmez. en yakın dostuma böyle hırsız hırsız deyip durma gücüme gidiyor Arife. Hiç böyle yapmazdı ya. Başına bir şey mi geldi acaba çocuğun? Bak, bak şuna bakayım. Adam, sen hayatında bir gün olsun, benim için endişelendin mi be? Ha? Arife ben senin için niye endişeleneyim ya? Devamlı karşımda duruyorsun. Taşınıyoruz Mehmet Ali taşınıyoruz. Ben artık bu evde bir gün daha kalamam. Ve annene sadece 20 merdiven uzaklıkta yaşamayacağım. Of Aslı ya. Bunun için mi gerilim yarattın ya? Ben de vallahi daha önemli bir konu sanmıştım ya. Ay nasıl rahatladım birden? Vallahi titremem geçti ya. Ah, senin o bunun için mi dediğin şey bence evliliğimizdeki en büyük sorun. Hayatım bizim en büyük sorunumuz annemse Gerçekten bizim adımıza çok sevindim. Ya demek ki bizim elle tutulur bir sorunumuz, bir derdimiz yok. Mehmet Ali bu konu tartışmaya kapalı. Tamam mı? Gidiyoruz. Hayatım bak ne güzel annemle oturuyorsunuz beraber, çay içiyorsunuz, ne bileyim kahvaltı ediyorsunuz, kek börek yapıp yiyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Kadın sana arkadaş oluyor, yoldaş oluyor. Mehmet Alicim ben arkadaş, yoldaş aramıyorum ki. Benim tek isteğim kendime ait bir alan ve çalışabilecek zaman. Bir tanem altta üstte oturduğumuz için zart zurt geliyor. Aa! Benim artık ne özel hayatım kaldı, ne iş hayatım? Hayatım ben şimdi öz anneme evime gelme mi diyeyim ya? Böyle bir şey söylenir mi denir mi bu? Denir. Derim ben. Bu, bu konunun şeyi yok çözümü yok yani. Bu konunun çözümsüz bir konu. Var. Taşınmak. Bak dinle. Taşınmak. Taşınıyoruz Mehmet Ali. hem de çok uzak bir yere. Annenin öyle çat kapı gelemeyeceği bir yere. Çok uzaklara. <laughs> son sözümü söyledim Mehmet Ali. Tamam mı? Artık annenle altlı üstlü oturmak istemiyorum. Bu evden taşınıyoruz. Bu akşam da toparlanmaya başlıyoruz. Bak, hatta ben şu an başladım toparlanmaya. Hayatım ya, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya? Hemen nasıl taşınırız? Kaplumbağa mıyız? Biz sırtımızda mı taşıyoruz evimizi Allah aşkına ya? Kolay mıymış öyle hem taşımak? Anneme biz nasıl diyeceğiz bir anda taşınıyoruz diye? Aa, ben konuşurum annenle. Hiç merak etme, derdini olsa çözeriz yani Mehmet Ali. Hayatım. Hayatım bak ben bayağı geç kaldım. Şimdi bak şöyle yapalım. Ben şimdi çıkayım. Bu konuyu sonra masaya yatıralım. Uzun uzun enine boyuna konuşalım. Olur mu? Böyle aniden verilecek bir karar değil bu. Televizyonda bir pozisyon oluyor, var teknolojisine rağmen günlerce tartışılıyor. Taşınmak bu tartışmadan olur mu öyle aniden? Mehmet Ali'cim bu aniden alınmış bir karar değil ki. Bu kararın arkasında 24 yıl var. Bari 25. yıl olsaydı ya da 50. 50, 24 ne ya? 24 ara yıl. Seneye taşınırız. 25. yıl şenlikleri. Hoş geldik. Mehmet Ali'cim ben bugün annenle konuşacağım. Tamam mı? Gideceğim annene, diyeceğim ki böyle böyle biz taşınıyoruz. Burada böyle kapanacak bu konu. Hayatım, Allah aşkına ne olur, ne olur öyle bir şey yapma, ne olur. Sen konuş o zaman. Sen konuş Mehmet Ali. Telefon çalıyor. Klinikten arıyorlar. Geç kaldım tabii. Efendim Haydan. Tamam, sen ilgilen. Ben birazdan geleceğim. Heh, yemezler Mehmet Ali. <laughs> Hayatım, bak ben gerçekten çok geç kaldım, tamam mı? Bu konuyu sonra konuşalım Ve Ne olur anneme bir şey söyleme, emin canım hayatım güzelim. Ne Ali'cim bak, ben bugün annenle konuşacağım. Onun da hemen haberi olsun, planını programını yapsın. Vallahi ben bir 24 yıl daha senin annenle konuşmadı bekleyemeyeceğim. <gülüyor> <gülüyor>